Kahramanmaraş'ta depremler sonrası devam eden yıkım işlemlerinde yüzde doksan bire ulaşıldı. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta bir yandan kalıcı konutlar ve deprem evleri hızla yükselirken, diğer yandan da Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesinde enkaz kaldırma çalışmaları yürütülüyor. Şu ana kadar Kahramanmaraş'ta ağır hasarlı olduğu tespit edilen on dört milyon metrekarelik alanın yüzde doksan birinin yıkımı gerçekleşirken, enkaz kaldırma işlemleri de yürütülüyor. Moloz yığınlarının kaldırılması için Japonya fonundan Kahramanmaraş'a iki nokta dört milyon dolar destek geldi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, gelen destekle iki mobil, bir sabit ayrıştırma ünitesi kuruyor. Ayrıştırma ünitesinin mobil olanının bir tanesi Dulkadiroğlu ilçesine, diğeri de Elbistan ilçesine kuruluyor. İl genelinde döküm sahalarına taşınan yaklaşık altı milyon metreküp molozun geri dönüşümü sağlanacak.